Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sahipte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Hunger Games'te yine böyle tek başımıza devam edeceğiz. O bölüm çıktı. Şansımıza berbat bir bölüm değil. Önce ortaya gideceğim. Yalnız birisi benimle takım oldu galiba. Samet diye birisi. Şu galiba. Of, o elmas baltalar benim olacak. O elmas balta benim olacak. Gerçi onlar kapar ya. Ah. Oh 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 oh. Hayvan oğlu hayvanlar. Şu elmas balta benim olacak. Dur bakayım. Ha, geri zekalı. Elmas baltayı kim aldı lan? Şunu giy bakayım. Şunu giy bakayım sen. Samet misin lan sen? Yine at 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 bakayım. Nereye gidiyor lan? Kime vuruyorum lan ben de? Oğlum öleceğiz lan, öleceğiz lan. Ulan oğlum taş kılıcı bana versen her şeyi sen aldın lan. Köpek herif ya. Köpek demeyelim de her şeyi o aldı ya. Bu haksızlık ya. Gel bakayım, şurada da chest var ama. Hop baby boy. Ha vallahi geliyor. Üstüne giyin, üstüne giyin, üstüne giyin. Kapış zamanı. Onu satayım, ne biçim vuruyor. Şu kim lan?
Ya canım da az, dur, yemek yemeğim var da şimdi yemem. Oha, o, o chest'i nasıl koymuşlar oraya? Nasıl alınır ki? Sametciğim. O chest'i almam lazım lan. O bir şekilde alınıyordur da. Neyse ben şu karlı bölgelere gideyim. Bizim Sametciğim de nereye gelirse gelsin. Bu arada John'im. O yukarıda adam var galiba. O benim chest'i almasın lan o. Benim chest'im aa şuradaymış. Şurada bir tane chest var. Nerede lan bu? Oo, elmas balta. Ah! Ananı siktim şerefsizi. Oğlum bu öldürürse beni vallahi. Küserim ben bu çocukla. Oğlum zirhata. Ben sana oğlum zirhatı göstereceğim şimdi. Dur la. Oğlum. Ne kadar ibnesin lan. Üstün. Üstüne göre bende bir şey yok ki. Bir demirlik var. Şunu Allah. Allah Allah. E gidiyormuş tamam. Gel lan gel, dışarı çıktı gel. Koş lan. Aa mallığa bak, dışarı geçiyor. Samet öldüreyim mi? Sen niye dışarı çıkıyor acaba? Oo, burada demir gözlük falan var.
Yalnız kafalım yok. Şu zinciri tak. Kafalık şuradaymış. Ha, pardon. Şurada pasta var. Atma be. Allah belanı versin. Allah bin belanı versin. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İyi günler, oyunlar. Ab- abone olmayı unutmayın. Ben bu var ya, ben bu Minecraft'ı öldürürüm. Niye attı şimdi? Tövbe estağfurullah.